Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yine ilanlar geldiği müddetçe bütün atamaları kontrol ederek sizlere aktarmaya gayret gösteriyorum. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenerek ve kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan, tüm memur atamasından haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda iki farklı belediye atamasından bahsedeceğiz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye eri atamasından bahsedeceğiz. Aynı zamanda Biga Belediyesi'nin yayınlamış olduğu yeni farklı iki kadrodan bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi uygunsanız başvurularınızı yapın. Değilseniz de bütün süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmiş olun arkadaşlar. Tabii Ankara Büyükşehir Belediyesi veya Biga'nın ilanlı detayların hepsini web sitemize bıraktım. Rahatlıkla bu sayfalara erişim sağlayıp tüm kadro ve detaylarına rahatlıkla erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Tabii onun haricinde itfaiye eri ataması haricinde daha dün itibariyle başvurusu biten bir zabıta memuru ataması vardı. Oraya tüm lisans mezunları başvurabiliyordu. Onun bilgisini YouTube'dan, web sitemizden, Telegram'dan, Instagram'dan yayınlamıştım. Bugün itibariyle de resmi gazetede Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ilanı gelmiş oldu. 18 ile 22 Kasım tarihleri arasında başvurularınızı yapmış olacaksınız. Buraya kimler başvurabilir? 300 kişilik kadroda itfaiyecilik, yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans mezunu olmakla beraber C sınıfı sürücü belgesi istemiş olduğunu unutmayın. Kadın erkek başvurabilir. En az 60 puan şartını koymuş durumda arkadaşlar. İtfaiye eri alımına bu kişiler başvurusunu yapabilecektir. Peki başvuru ne zaman ve nereden oluyor gibi birçok soru gelecektir. Başvurular şahsen yapılacaktır. Zabıta memurluğu için de aynı şey geçerliydi. Şahsen başvuru istiyordu. İtfaiye eri alımında da aynı şekilde şahsen başvuru istiyor. Erkeklerde 1.67, kadınlarda ise 1.60 metre boyundan kısa boylu olmama şartı mevcuttur. 30 yaşını doldurmamış olma şartı da mevcut olduğunu unutmayınız. 2024 yılı KPSS puanı geçerlidir. 2023 veya 2022 tamamen geride kaldı bu ilan için. 2024 KPSS geçerli olacaktır arkadaşlar. C sınıfı sürücü belgesi yoksa başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Başvurular peki dediğim gibi ne zaman yapılacakla ilgili önemli kısma baktığımız takdirde 18 ile 22 Kasım tarihleri arasında şahsen yapmanız gerektiğini yazmış durumda. Posta veya diğer şekilde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Bizzat kendiniz gitmeniz gerekecektir sevgili dostlarım. Sözlü ve uygulamalı sınav olacaktır. Sözlü sınavın, uygulamalı sınavın tarihi de 2 Aralık ile 18 Aralık tarihleri arasında yine şu adres üzerinde yapılmış olacağını belirtmiş durumda arkadaşlar. Sözlü sınavla ilgili veya diğer farklı tüm süreçle ilgili zaten bir kaynağımız da mevcuttu. Dilerseniz o kaynaktan da, o kitaptan da çalışmalarınızı yapabileceksiniz. Zaten bitmek üzere o kitaplarınızı sipariş edin. Yani elinizde bulunsun. Sadece bu belediye değil, farklı bütün atamalarda, bakanlık ilanlarının hepsinde şansınızı değerlendirebileceğiniz bir kaynaktır arkadaşlarım. Bilginiz olsun.
Biga Belediye Başkanlığı, yani Çanakkale iline bağlı Biga Belediye Başkanlığı'nda ise mühendis ataması olacaktır. Jeoloji mühendisi veya inşaat mühendisi mezunları başvurabilecektir. En az 75 puan alma şartını koymuşlar. 2024 KPSS puan türüyle sizler başvurularınızı yapabileceksiniz arkadaşlarım. Başvurular ya şahsen gidebilirsiniz ya da posta ile ya da şu belediyenin mail adresi üzerine de istenilen belgeleri yine mail yoluyla gönderebileceğinizi belirtmek istiyorum. Yine sözlü sınav burada olacaktır arkadaşlar. Lütfen uygunsanız başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer bütün süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Bunun başvuru tarihi ise 11 Kasım ile 15 Kasım tarihleri arasında olacaktır. Öncesinde başvuru yapmayın. Gününde başvuru yapmış olun sevgili dostlarım. Umarım daha güzel ve farklı sayıda farklı kadrolarda atamalar karşımıza çıkar diye umut ediyorum. Geldikçe paylaşımını yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.